Toca Life World.
Oo, olamaz, saat çok geç olmuş. Hemen giyinmeliyim. Oh, bugün kardeşimle ikimiz için harika bir oda olacak. Artık odalarımızı birleştiriyoruz. Hemen onu bekleyeyim. Şurada saçlarımı da tarayayım. Oh. <laughs> Telefonumu alayım. Birazcık televizyon izleyebilirim onu beklerken. Acaba abim uyanmış mıdır ya? Of. Bence artık uyanmıştır. Çok saat oldu çünkü. Artık onun yanına inmeliyim. Çok heyecanlıyım. Bugün yeni odamız olacak. Şu topta da biraz zıp zıp zıplayayım. Oh, oh, oh. <laughs> Bu abiyemin topuydu. Ama onu ben aldım. Hemen yanına gideyim. Abi abiye geldim. Aa, tamam kardeşim, hadi gidelim o zaman, çok geç kaldık. Önce fotoğraf çekimine gideceğiz. Televizyonu kapatalım. Evet. Aa, fotoğrafçı arıyor. Alo. Hemen geliyoruz. Hadi kardeşim koş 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 koş.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün iki tane abla kardeş karakterimiz var. Onlar için bir oda tasarlayacağız. Büyük aile evindeyiz. E, ikisinin ayrı odaları var fakat biz onlara, onların da isteğine göre tek oda ayarlayacağız arkadaşlar. Bu oda onların odası olacak. Şöyle lila tonlarını seçtik. E, bugün böyle tatlış bir abla kardeş odası hazırlayacağız. İkisi birlikte yatacaklar. Şöyle tek, yani çift kişilik yatakta iki kişi yatacaklar. O şekilde ayarlayacağız ve bu odayı seçtik. İkinci kattayız şu anda büyük aile evinin ve en sağ taraftaki odayı seçtik arkadaşlar. Şöyle tatlı bir yatak koydum. Hemen yukarıya bir raf koyalım. Buraya onlara ait özel eşyalardan biraz koyabiliriz. E, duvar kağıdını bakın bir tarafı çiçekli yaptım, bir tarafı düz yaptım. Aşağıya da açık renk, yani yeri de açık renk yaptım. Hemen şöyle bir kıyafet askılığı koyalım. Çekmeceleri olan. Yanına da şunu koyabiliriz. Yine bir çiçek falan koyarız. Şöyle evet. Sonra başka ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz arkadaşlar? Halı koyalım tabii ki. Mavili bir halı var mı? Aa, şu çok güzel. Deniz kabuğu gibi böyle. Harika değil mi? Tam böyle uydu bence bizim odamıza. Bakalım başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Halı değil de e, şeye gideceklerdi onlar arkadaşlar. Resim çektirmeye gidecekler bugün. Fotoğraf çekimleri var. Onlar için şöyle bir e, askı koyacağım. Buraya da ikisine ait, abla kardeşe ait bir fotoğraf istiyorum büyük. Bir tane de küçük bir sehpa yaparız. Onun içine de üstüne de küçük bir tane fotoğraf koyarız. Başka şuraya oturak koyabiliriz. Yastıklar vardı rengarenk. Evet, şunları şöyle yere koyalım. Bir tane de armut koltuk koyabiliriz bence. Hemen onu da şöyle pembiş pembiş seçelim.
Şöyle evet, ortaya da küçük bir tane ahşap sehpa koyduk mu bence odanın böyle ana e, eşyaları tamamdır diye düşünüyorum. Şöyle şu küçük, evet bunu koyabiliriz. Hatta bunun üstüne de küçük onlara ait bir resim koyabiliriz yine. Başka ne yapalım şöyle bakalım. E, lambalar, çiçekler hepsine bakalım. Bir e, yanına şöyle gece lambası koyabiliriz yataklarının. Pembiş pembiş, yine o da çok tatlı. Ama sağ tarafa da bir tane e, ışık koyalım yine. Şu pembe de olabilir. Başka ne olabilir diye bakıyorum. Biraz daha şöyle açık pembe mi olsun ya da şu yıldızı da koyabiliriz. Bulut var. Kararsız kaldım. Aa şunu şunu. Evet şu pembeyi koyalım arkadaşlar. Tamam, böyle birazcık e, soft renk olmuş olsun. Hemen bakıyorum. Bir tane çanta koyalım. Kuromi'nin çantasını mı koysak? E, yukarıda hatta şeyin çantası vardı. Betmaru muydu onun adı? Onun çantası vardı. Buraya Kuromi'nin çantasından bir tane koyabiliriz. Sadece bir tane çanta koyalım. Büyük ablanın çantası olsun. Burada bu odada küçük kızın çantası olmasın. Biz o şekilde yapmış olalım. Şu morlu çiçeği koyabiliriz. Nereye koyalım onu? Ee, şurası çok mu şey olur? Büyük mü? Şöyle. Yok bence şuraya koyalım. Bir saniye. Üste koyalım. Şöyle aşağıya da kitap koyarız birkaç tane. Başka çiçeğe şimdilik gerek var mı bilemedim. Belki postaneden küçük bir çiçek alırız. Aa, şu saati koyalım. Bir de şu şeyi koyalım arkadaşlar. Kırık kalp var ya. İkisi abla kardeşin bir kalbin parçasını birini e, saklar, diğerini de diğeri saklar. Hemen şöyle deniz kabuklu bir tane de böyle biblo koyalım odalarına. Bir tütsü de koyalım bence. Güzel güzel kokular bence çok iyi gelir onlara. Başka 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 şöyle bakıyorum neler var diye arkadaşlar. Hmm. E, küçük kız için bir resim ve boya kalemleri yapabiliriz. Şöyle bir resim koyalım. Şunun içinden de iki tane pastel boya seçelim. Bir de sarıyı seçelim. Tamam, kutuyu koymamıza gerek yok. Bakın bunu buruşturabiliyoruz da kağıdı istersek. Buraya çünkü bir çerçeve koymak istiyorum. Çerçeve varken onu buruşturabiliriz de. Onu şu anda düşünmüyorum nasıl yaparız diye. Şu bir sürü kitabın içinden de üç tane kitap seçelim. Bunlar böyle e, roman olabilir, hikaye kitabı olabilir okumak için. Şuraya koyduk mu bence gayet de tatlı oldu. Kapağını da atalım. Evet, evet, evet. Başka neler olabilir diye şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Perde koyabiliriz şuraya pembiş bir tane. Hatta ondan sonra da fotoğraf çekimi alanına gidelim bakalım ne yapıyorlar karakterlerimiz.
Geldik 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 yetiştik. Merhaba. Fotoğraf çekimi için gelmiştik. Hemen şu tarafa gidelim. Ay abi ya o ne? Ananas çocuk. <laughs> Evet. Müsaade eder misiniz? Hemen geçelim canım. Sen şöyle kucağıma gel bence. Abi ya duy düşeceğiz. Arka plan abu olsun. Bir tane şöyle çekelim. Kalp gözler. <laughs> Abi biraz yukarıdan gel ya. Oysun benim tam çıkmamışım. Tamam şöyle. Evet bence bu çok güzel oldu. İşte bu masaüstü için. Hemen koşalım şimdi biraz daha büyük fotoğraf için.
Evet, işte burada da fotoğrafı bırakalım tabii şöyle. Küçük fotoğrafı bırakalım. Evet ve birazcık yüz ifadesi mi yapalım? Sen dil çıkar bence. Ben de güleyim, ne dersin? Ay abi ben böyle yaptım. Evet tamam, böyle çok güzel. Hemen bir tane çekelim. Abi benim gene yayım görünmedi ya. Tamam, bir tane daha. İşte bu çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu abi ya. Evet. İşte evimize getirdik. Abi onu yukarıya as. Şuraya asalım. Bunu da bence küçük masanın üstüne koyabiliriz. Şöyle. Harika olmadı mı? Bak bu da benim yesmim çiçekler. <laughs> O da çok güzel kardeşim. Of ya, buraya şimdi bir şeyler getirmem gerekiyor benim. Kıyafetlerimiz nerede? Arkadaşların üstündeki kıyafetlerin hepsini alalım ve askımıza asalım. İşte kutuyu aldım. Kardeşim sen burada bekle. Ben postaneye geldim. Buradan ikimizin odası için birkaç eşya seçeceğim. İşte My Melody peluşu. Bunu kardeşim için aldım. Bu şapkayı da kardeşim için alıyorum. Bakalım başka neler varmış, neler varmış. Fotoğraf makinesi alsam mı? Yok hayır ya, istemiyorum fotoğraf makinesi. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aa, bu küçük çiçeği alabilirim. Bunu yukarıya koyabiliriz dolabın. Aa, kardeşim için gökkuşağı tacı. Bu da çok güzelmiş. Bu güneş gözlüğü de benim için olsun. Ve pembiş bir şemsiye. Yağmurda bunu kesin kullanırız biz. Başka bir şey alsam mı alsam mı? Sanırım bu kadar yeterli ya. Aa, takı kutusu. Takı kutusunu da alayım. Buna bilekliklerimi falan koyabilirim bence. Şöyle bakıyorum. İşte bu sihirli değneği de alalım. Bunu kardeşim kesin çok sevecektir. Bence bu kadar yeterli. Çok da fazla bir şey almayayım. İşte geldim. Abi bunlar ne? Gel de bak bakalım. Ay orada bir tane peluş görüyorum. O ne? Şemsiye ama bunu nereye koyalım bilemedim. Bence çekmecenin içine koyalım bunu ya. Şöyle bir dakika. Evet, buraya koyalım. İşte bu My Melody senin için. Abi ya teşekkür edeyim.
Evet, başka ne var? Başka ne var? Bu da senin için. Oh, vay canına, ben bununla bir sürü sihirler yaparım. <laughs> Evet, oynaman için işte bu da küçük bir çiçek. Benim takı kutumu şuraya çekmeceye koyabiliriz. Bu da bir güneş gözlüğü ama yukarıya senin şapkanı koyalım. Ay, renkli şapka, pomponlu, çok güzel. Gökkuşağı tacım benimkine benziyor. Gözlüğü de şöyle koyalım. Ay evet, kutuyu da böyle. Bence çok güzel oldu. Abi bence her şey çok güzel oldu ya. Hadi gel otur sen de. Tamam tamam oturuyorum. Aa, gece oldu zaten kardeşim, artık uyuyacağız sanırım. Abi ya doy, uyumadan sana bir şey göstermem gerekiyor. Ne o? Doy bekle bir dakika şimdi. Bak ben ne getireceğim. Bak bu kalbin yayısı senin, tamam mı? Bunu saklayacaksın. Ya kardeşim tamam, bunu ömür boyu saklayacağım. Abiyam benim, canım abiyam. <laughs> Oo, gel bakayım buraya, sarılayım sana. Canım benim. Hadi bakalım, ben biraz kitap okuyacağım. Sen de artık uyumalısın. Tamam abi ya, o zaman bunları böyle koyalım. Ben de şöyle pijama yayımı giyeyim. Tacımı da çıkayım. İyi geceler. İyi geceler kardeşim. <laughs> Ben de şu kalbi şöyle koyayım. Ah canım kardeşimin fotoğrafı. Birazcık da kitap okuyayım. Ay, kıyafetlerini de dağınık bırakmış. Herkese iyi geceler.